Bolu Milletvekili Ali ERCOŞKUN, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'te vatandaşların ibadetlerini eksiksiz yerine getirmelerini sağlamak üzere Ramazan ayı boyunca camilerdeki imam açığını kapatacaklarını açıkladı. ERCOŞKUN, bu konuda gerekli desteği sağlamak üzere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu'dan bizzat söz aldığını bildirdi.
ERCOŞKUN, Bolu İl Müftülüğü ve ilçe müftülükleriyle yaptığı istişareler sonrası il genelinde imam açığı bulunan camilere din görevlisi görevlendirilmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı nezdinde girişimlerde bulunduğunu bildirdi.
Tabii üç aylar içerisindeyiz. Artık yaklaşan Ramazan ayını tabiri caizse iple çekiyoruz. Rahmet ve bereketin en üst seviyede yaşandığı bir ay bizim için. Tabii tüm Bolu genelinde de malum olduğu üzere Türkiye'de en fazla cami olan illerden birisiyiz. Yani nüfus başına düşen cami sıralamasında Türkiye'de sıralamaya girecek illerden birisiyiz. Dolayısıyla bazı camilerimizde de imam açığımız var. Ama müftülüğümüzle e, yapmış olduğumuz bir çalışmayla inşallah e, Ramazan ayını ve hatta Kurban Bayramı'nı da geçirecek şekilde e, camilerdeki imam açığını gidermek üzere bir çalışma ortaya koyuyoruz. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın desteğiyle il müftülüğümüzün ve ilçe müftülüklerinin koordinasyonuyla bu çalışmayı gerçekleştireceğiz ve tüm vatandaşlarımızı eksiksiz bir Ramazan geçirmek üzere bu manada sıkıntılarını gidermiş olacağız. İnşallah Sayın Bakanımızla gerekli görüşmeleri yaptık. Kendisi prensip anlamında onayladı. Önümüzdeki günlerde de bu işlemleri tamamlarsak eğer hep birlikte güzel bir Ramazan ayını geçirmeyi hedefliyoruz.